İlk gün ilk heyecan.
Şimdi biri... Evet. Herkese ATEK T V'den merhabalar dostlar.
Merhaba dostlar.
Ben İlter.
Ben Erkan.
Nasılsınız? Hatırlarsanız geçen hafta Bursa'daydık. Bursa'da önümüzdeki hafta Las Vegas'ta fuarda olacağımızdan bahsetmiştik size.
Bu arada önümüzdeki hafta Amerika'daki fuardayız. Oradan da canlı yayın yapacağız.
Aa evet, evet. Önümüzdeki hafta Amerika'dayız, SEMA Show'dayız. Aslında hedefimiz daha önce videoya başlayıp, ta havalimanından itibaren videoya başlayıp bir vlog çekmekti ama burada başladık.
Yani ana amacımız aslında buraya gelinceye kadar nasıl bir maceradan geçiyoruz onları sermek istemiştik size.
E, neler yaptık bugün? Aslında iki gündür buradayız. Standımızı bitirdik. Size böyle kısaca bir makineden bahsedeceğiz. Daha doğrusu şöyle yapacağız. Bu fuardan en az üç tane video çıkar büyük ihtimalle. Bir Korki'nin standını gezeriz.
Evet.
Bir fuarda etrafta hangi arabalar var, neler var. Çok enteresan bir fuar. Bir onları göstermek istiyorum size. Bir de tabii bizim standdaki bütün makineleri tek tek size tanıtıyor olacağız. Şöyle bir yavaşça size bir spoiler verelim. Standı gösterelim. Evet. Sağ olsun abiler burada böyle bütün gün onu çek, bunu çek. Sağa götür, sola götür. Bu sene Speedy var. elli dört sıfır var. Pangea'mız burada her zaman gibi. C N C burada. Elegance burada. Shumo Double burada. Bugünden şöyle kısa bir küçük bir spoiler vermiş olayım. Yarın, e, yarın ilk gün. Hem yarın bütün makinelerin üstünden tek tek geçeriz. Bir Korki'nin standını gezeriz. E, neler var ona bakarız. O zaman görüşmek üzere.
Dostlar çok yorulduk valla. Bakın dikkat ederseniz bir gözüm küçülmüş zaten yorgunluktan.
E, zar zor ikna ettim malı. O zaman yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere.
Herkese günaydınlar. Birinci gündeyiz. Şimdi giriş yapacağız birazdan fuara. Evet.
Dostlar merhaba. İlk gün ilk heyecan.
Şimdi biri... Evet. Şimdi giriş yapıyoruz.
Şöyle bir kalabalığı çeksene İlter.
Şimdi kalabalığı göstereyim size hemen.
Bir de şu Tesla'ların kapaklarını, şey kapılarını.
Şimdi birazdan SEMA Show'dan da biraz bahsedeceğim. Burada şu sağ tarafımda Vegas Loop dedikleri bir Tesla Loop var. Tesla buraya sponsor olmuş ya da işte artık kendi adını vermiş. Buradan Tesla'lara biniyorsunuz. Aşağıda bir tünel var. Buradan giriyor tünele. Tünelden diğer hollere gidebiliyorsunuz. Şimdi burada çantalarımızı açacağız. Giriş kartlarımızı göstereceğiz. Sonra standa doğru geçeceğiz. Hemen sol tarafta sifer var. Şöyle göstereyim size. Evet.
Arkamda Corki'yi görüyorsunuz. Ee, sanıyorum ki yarın e, buradan bir canlı yayın yapacağız. Bugün bir canlı yayın yaptık birinci günde. Biz, bizim standımızdaydık. Ee, güzel bir canlı yayın yaptık. Sağ olun. E, katılan herkese teşekkür ederiz. Soru soran herkese teşekkür ederiz. Ee, birazcık SEMA Show'dan bahsedeceğim size. SEMA Show e, Amerika'nın tuning alanındaki en büyük fuarlarından biri. Şimdi birazcık fuarın içini gezdireceğim size. Ee, bu içerideki işte arabaları belki dışarıya çıkarız. Dışarıdaki arabaları göstereceğim. Yarın da hemen şöyle göstereyim. Yarın da detaylı olarak size Corki'nin standını ve Corki'nin ürünlerini göstereceğim. Bizim standımızda hemen şurada arka tarafta böyle kırmızılığı görüyorsunuzdur. Şurada ATEK. Bizim standımız da orada. Şimdi burası South Lower Hall. Burası da South Lower Hall. Şuradaki araçlardan başlayalım bakalım. Neler yapmışlar, neler getirmişler. Amerika'da çok büyük bir tuning pazarı var. Normal arabaları alıyorlar, tamamen baştan aşağı yeniliyorlar. Hiç tanınmayacak hale geliyor bütün arabalar. Yükseltiyorlar, alçaltıyorlar. Burası sanıyorum ki işte Dodge Ram'in standı. Bunlar buradaki stok araçlar. Bakın mesela burada bir şöyle bir U T V. Ha, bir Cybertruck burada var. Bir Cybertruck da yan tarafta var. Yine buna da bir şeyler yapmışlar, yükseltmişler sanırım. Böyle kaplamışlar Cybertruck'ı. Dediğim gibi bu SEMA Show buranın en büyük tuning fuarlarından biri. Ve sanıyorum ki en büyüğü bu. Araç yenileme sistemleri, işte West Hall'de işte hoparlör sistemleri, işte araç temizleme, yıkama sistemleri, buranın üst katında hasar giderme, işte collision repair dedikleri, işte boya sistemleri, aracın her bir milimetresi için bulabileceğiniz her türlü çözümün sergilendiği bir fuar. Bir de bununla beraber aynı zamanda Apex fuarı yapılıyor. Orada da yedek parça, araç yedek parçaları sergileniyor. Şu anda bu olduğumuz holde daha çok jant, lastik, işte modifiye edilmiş araçlar. Şimdi birazdan holün dışına çıkacağım.
Evet, şimdi dışarıdaki yükseltilmiş, daha da alçaltılmış, şekilden şekile sokulmuş araçları size bir göstereyim. Mesela hemen anında böyle insan... Evet, böyle sürpriz şeyler olabiliyor anında. Evet, mesela şöyle şunu göstereyim. Mesela bu araçları mesela şu an burada sadece hani fuar için yaptıklarını düşünmeyin. Bu araçları hakikaten yolda görebiliyorsunuz yani şöyle. Şöyle araçları. Mesela böyle işte havalı süspansiyonlar takılmış. Mesela şuradaki jant detaylarını bir göstereyim size. Mesela bunlar hepsi el, elde yapılmış. Hepsi elde çizilmiş. Mesela şurada bir G-Wagon altı tekerlekli. Şurada bir Cybertruck siyah kaplanmış. Hemen yanında yine yükseltilmiş bir pick-up. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Ben şimdilik dönüyorum tekrar e, standa. Birinci gün böyle güzel geçti, yoğun geçti. O yüzden fuarın sonuna, yani bugünün sonuna doğru anca sizle tekrar buluşup bir e, şunları yaptık, bunları yaptık, şunları göstereyim diyebildim. Bizim açımızdan fuar şu anda güzel ve yoğun geçiyor. E, tabii sadece Amerika olarak düşünmemek lazım. Buraya yakın Güney Amerika'dan çok fazla ziyaretçi var. İşte Venezuela'dan, Paraguay'dan, Brezilya'dan, e, enteresan bir şekilde İngiltere'den çok ziyaretçi var. Güzel, bizim için güzel geçiyor diyebilirim. Şimdi bu sefer şu sağdaki koridordan bir gideceğim. Heh, yeni bir Cybertruck daha. Ee, biz Cybertruck gördüğümüzde Türkiye'de olay oluyor. Burada almışlar, kaplamışlar. Fuara getirmişler. Mesela şöyle şeyler var. Buradan da arabanın altını gösteriyor aynayla. Şöyle zoomlayayım sizin için. Arabanın altı da böyleymiş. Ha, şurada bir Ferrari, şurada bir McLaren. Burada bir McLaren daha. Bu da kaplama sanıyorum ki, boyama değil gibi duruyor. Evet, bu da kaplama. Ama enteresan yapmışlar. Sanıyorum ki bir Charger. Dodge Charger.
Bir altmış sekiz Dodge Charger'mış. Burada bir S R T var. Bu elektrikli mi? Sanırım elektrikli. Evet. Hemen şuradan indiğimizde Corki'yi görüyoruz. Yarın detaylı olarak burayı da gezeceğim. Burada yeni bir kamyon balans makinesi var. Master Force var. Sadece Amerikan pazarında satılan makineleri de var. Burada bir arkada mobil tire shop var. Mobil lastik servisi. O enteresan. Ona bakarız. Hemen şurada Sayın Erkan Keser'in yanına gideyim. Birazcık yalnız bıraktım seni ama.
Ee,
Üst katı birazcık gezdirdim herkese.
hmm.
Dışarıya çıktım. Dışarıdaki araçları gezdirdim.
Oo.
Onlara baktık beraber. Ee, yarın yine belki seninle beraber gezeriz. Yarın Corki'nin standından e, gezeceğimizden bahsettim.
Evet.
E, bugünkü canlı yayından bahsettim. Yarın yine bir canlı yayınımız olacak.
Doğru.
Durum böyle. O yüzden bugünden
Aa, dostlarım bazıları bana mesaj atmış. Ee, Unitrol'ün balansını iyi gösterememişiz diye. Yarın bir ondan başlarız. Yarın onu da göstermiş oluruz.
hmm. O zaman yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İkinci günden herkese günaydın.
Günaydınlar.
Bilmiyorum şu an ses geliyor mu senin sesin ama geliyordur.
Günaydınlar. Geliyordur, geliyordur.
Herkese günaydın. Evet. İkinci gündeyiz. Yine fuara doğru gidiyoruz. Saat şu an sabah sekiz otuz civarı.
Şöyle etrafı gösterebilir misin dostlara?
Tabii. Şöyle göstereyim. Şimdi fuarımız şurada sağ tarafta hemen. Şurada. South Hall.
Bunun arka fon müziğine de Macera Dolu Amerika şarkısını koymak lazım.
Ha, telif yeri zamanı. <laughs> Ama hakikaten macera dolu. Bitmiyor macerası yani.
Dostlar, dün burada seçim vardı. Trump'ın kazandığı seçimden bahsediyoruz. Ee, SWAT ekibi vardı akşam. Çekemedik size ama SWAT ekibi bile buradaydı yani. Bu SWAT dediğimiz bu Amerikalı polislerin hani özel harekat, jandarma, komando gibi olanlardan bahsediyoruz.
Hani filmlerde böyle cam binanın tepesinden açıp da inen tipler. Onlar vardı. Şuradan şöyle geçeceğiz. School bus'lar.
Good morning.
Fıtı fıtı fıtı.
Dostlar, burası dümdüz bir alan. Dümdüz bir alan olduğu için herhangi bir inşaat maliyeti, temele in, temelden çık olayı olmadığı için bir inşaatı yapmak veya binaları dikmek çok kolay.
Evet.
Herhangi bir temel atmıyorlar.
Tabii burada deprem korkusu da yok. Buradaki bunların en büyük afeti ve en büyük korkuları e, rüzgarla oluşan bu rüzgar hortumları, fırtınalar.
Abi. Hurricane işte şey. Fırtınalar.
El Nino diye bildiğimiz, bizim Türkiye'de El Nino diye bildiğimiz o fırtınalar.
Red badges, make a left. Red badges, make a left. Follow the crowd.
Buyers, you have to go to the left or get on a Tesla. Exhibitors, straight forward.
Morning.
Morning.
Good morning. Evet. Bu da güvenliği köpekler sağlıyor. Fuara girişte. Evet, eskiden komple çantaları açtırıyorlardı. Yok işte sağınızı alın, solunuzu alın, köpek koklayacak diyorlardı. Şimdi azaltmışlar şeyleri. Standa doğru geçiyoruz. O zaman gün içinde yine arabalarla, Corki ile, canlı yayınla görüşmek üzere. Söylemek istediğim şey var mı?
Birazdan canlı yayında Corki'nin standını gezeceğiz beraber.
Ha evet, bugün Corki'nin standına geleceğiz. Sonra görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Herkese tekrardan selamlar dostlar. Son günden.
Merhaba dostlar. Son gün son saatteyiz.
Bugün evet, son gün son saatteyiz. Sabah şey yapmadık galiba değil mi?
Yayın yapmadık bugün.
Şey sabah evet, bugün yayın yapamadık. Yine yine sabahtan yoğun bir gündü. Yayın yapamadık. Ee, biraz yoğundu sabahtan. Sabahtan hatta dördüncü gün diye de başlayamadık. Şimdi dördüncü gündeyiz. Artık bitti. Yavaş yavaş ben yürürken, biz yürürken daha doğrusu e, cırt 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 bant seslerini duyabilirsiniz. Çünkü insanlar artık standlarını toplamaya başladılar.
E, tabii uçakları var, dönecek.
E tabi herkesin uçağı var, evet doğru. Dönecekler. Birazcık gezelim. Size hem etrafı gezdirmeye çalışalım.
Etrafı gezdirelim dostlar. Gezdiremedik bu kadar.
Biz geçen sene bu alt katı gezdirmiştik. Hemen hemen aynı. Ben araçları burada gezdim. Dışarıya kadar çıktım. Oradan birkaç video yine paylaşırım. Bir üst kata çıkalım. Üst katı gezelim.
Yalnız üst katta merdivenlerin bir şeyini göster de tavan yüksekliğini.
Hı.
Sanki metro metroda gidiyoruz.
Vallahi baş döndürüyor.
Metronun tren şeyine biniyoruz sanki.
Bu katta e, collision repair ne oluyor?
He?
E, collision repair and refinish yani
E, şase, şase için, kaporta için,
e, e, hem şase düzeltme hem kaporta, evet, kaporta düzeltme, yenileme, e, boya kabinleri, işte boya boya, e, göçük düzeltme, evet.
kaportalar için, boya kabinleri, e, göçük düzeltme.
Onların olduğu kat.
Ondan sonra e, şöyle bak, şöyle sağdan gidersek bak göreceksin şimdi.
Şöyle etrafı. Ya ben ki. Ve elde kalan stickerları verdi dayı. Elde kalan stickerları verdi. Hı. Evet burada.
Mesela burada İlter dikkat edersen bu hol, yani bu üst kattaki hol araçların boyasını yapmak için e, mesela şu hemen yan tarafımızdaki bir boya satan bir firma.
He.
E, hemen şu önümüzdeki e, boya sonrası zımpara veya boya öncesi zımpara, astardan sonra yapmak için zımpara satan bir firma. Bu hemen sol tarafındaki e, sol tarafındaki firma boya kabini satıyor.
Of. Hı.
Boya fırını satıyor.
Abi şu şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak ya.
Arabanın güzelliğinden bahsediyorum.
Evet, altmış yedi. Sanıyorum ki bu altmış yedi Mustang Fastback diye geçiyor. Çok güzel benim benim
Vallahi İlter açıkçası beni pek bunlar cezbetmiyor.
ha.
Beni ben daha çok daha fazla Amerikancıyım sanki. Daha kırk yedi model, kırk beş model, elli model, elli beş model, altmış model bu karpuz kış dedikleri e, araçlar beni eski eskiler şöyle hatırlar.
Ha şey.
Eski dolmuşlar vardı İstanbul'da.
Ha.
O, o kasalar benim daha bir hoşuma gidiyor açıkçası.
O, ben altmış yedi Mustang benim favorimdir yani.
Hemen bak şunu gösterebilirsin. Şase doğrultma.
Hı hı.
Yani buradaki bu kattaki şeyler, ürünler buna benziyor. Hemen burada bir e, şase için kaynak makineleri var. Şase kaynatmak için. E, fırın, boya fırınlarının içerisindeki led aydınlatmaları satan led aydınlatma e, firması.
Şöyle şuradan geçelim istiyorsan.
Buradan mı gidelim? Beyefendinin kovboy şapkasına da bakalım. Onu da çekelim istersen.
Ha, hemen.
Öyle görelim. Çünkü Amerika'ya gittiniz mi kovboy görmediniz mi derler dostlar.
Hemen kovboy. Tabii. İki sene önce kaldığımız otelde e, otelin kendi şov, şov alanında evet şey rodeo rodeo, rodeo festivali vardı.
Dünya Kovboy Festivali vardı. Rodeo pardon, rodeo doğru.
Yani hani şeylerde görmüşsünüzdür belki. Şöyle, şöyle anlatayım. Belki e, televizyonda T L C'de falan görmüşsünüzdür. Hani böyle bir devasa bir stadyumun içinde işte ko- kovboylar işte atlara biniyorlar böyle ama işte azgın atlar hani böyle durmuyor yerinde, böyle zıplıyor zıplıyor zıplıyor.
Şey, veya boğalara veya boğalara bin.
E, boğa, boğalara böyle üstünden atmaya çalışan. Onun festi- festival gibi böyle bir yarışması vardı. Bizim kaldığımız otelde yapmışlardı onu.
Yani üzerinde ne kadar uzun süre durursan o kadar e, yarışmayı kazanma şansın yükseliyor.
Evet. Puan kazanıyorsun, para kazanıyorsun. O, ona denk gelmiştik. Her taraf kovboydu, her taraf. Kovboy, kovboy, Amerikan kovboy dediğimiz. Buradaki evet hayvancılıkla uğraşan işte at, at üstünde, at üstünde e, inekleri işte mandaları şey yapan.
Hayvancılıkla uğraşan, e, tarlada yaşayan, doğada yaşayan. Evet. Ama onları tabii bir Sivas Kangalları olmadığı için kendileri koşturmak zorunda kalıyor.
Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Bizim, biz çok şükür şanslıyız ki Sivas Kangalımız var.
Evet.
O bizim yerimize koşturuyor.
Evet.
İşte burada kompresör bölümündeyiz.
O zaman
Pervaneler, kompresörler, soğutucular.
böyle dev-, devasa hava soğutma cihazları, endüstriyel.
Endüstriyel, endüstriyel tip dostlar bunlar.
Bunları böyle büyük şeylere koyuyorlar. Depolara, içeriye hava veriyorlar. Genel olarak durum böyle. O zaman kapanışı nerede yapalım? Şeyde mi yapalım? Bizim standta mı yapalım?
Dostlar, dostlar büyük ihtimalle bir sonraki fuarda daha şu anda düşünüyoruz. Buradaki e, ziyaretçilerimiz ve müşterilerimiz ve distribütörlerimiz Brezilya'daki fuara niye katılmıyorsunuz demeye başladılar. Çünkü bizim Kolombiya, Uruguay ve Brezilya distribütörlerimiz, yani e, Türkiye'de üretmiş olduğumuz makineleri Kolombiya'ya, Uruguay'a ve e, Brezilya'ya satıyoruz dostlar. Oradaki e, müşterilerimiz bize oradaki fuara da beraber katılalım. Oralarda da e, daha yakından gösterelim ürünleri diyorlar. E, belki bir sonraki fuarı Brezilya'dan yaparız. Belki başka bir yerden yaparız, bilemiyorum.
Şu anda o belli değil ama en bir sonraki bu fuarımız, en belli olan fuarımız e, Autopromotec Bologna sanırım.
Evet, İtalya.
Evet.
İtalya'nın Bologna şehrindeki e, bu sektörün Avrupa'daki en önemli fuarlarından bir tanesi.
Evet. Evet.
E, orası kesin. Allah ömür verirse İtalya'da görüşmek üzere dostlar.
Evet. O zaman bir şey, standta mı veda edelim, burada mı veda edelim?
İstersen burada veda edelim.
Tamam. O zaman güzel bir fuar geçti. Yoğundu bayağı. Güzel canlı yayınlar yaptık. Üç gün canlı yayın yapabildik ancak. Olsun. E, bugün yapamadık.
Evet. Yorumlarınız ve izlediğiniz destekleriniz için teşekkür ederiz.
Evet. Hem e, yayın sırasında yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ederiz. Hem de yayından sonra da bize ulaşan çok oldu. Eksik olmayın, çok teşekkür ederiz. Yani burada gurbette yanımızda e, olduğunuzu bilmek bize çok iyi geliyor.
E, yalnız hissetmemek güzel bir şey.
Evet. Teşekkür ederiz tekrardan. Ee, sağlıcakla kalın. ATEK T V'yi takip etmeyi unutmayın. ATEK T V YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Ee, Facebook sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı takip edin. Yorum yapın. Ee, etkileşimde olalım. Ee, kendinize iyi bakın.
Dostlar, Amerika'dan, Las Vegas'tan hepinize selam. Kısmet olursa yaklaşık yirmi dört saat sonra biz de e, vatanımıza dönmüş olacağız. yirmi dört saatlik bir yolculuğumuz başlıyor artık. E, son saatleri sayıyoruz. Heyecanla, biz de heyecanlıyız. Vatanımızı özledik. Hepinize buradan sevgiler, saygılar.
Görüşmek üzere. Ya güle güle dedik ama çok güzel araçlar var. Bunları da çekeceğim. Belki araya koyarım. Belki sonuna koyarım. Bilmiyorum. Şurada bir tane Cobra sanırım şu en üstteki. Şu bir Dodge Viper olması lazım. Dodge Viper. Şurada aşağıda Shelby. İki tane. Şu bir Corvette mi acaba tam? Anlayamıyorum ama Chevrolet sanırım. Bir G T üç yüz elli var en üstte. Öf, çok güzel valla. Bu C altı mı bu? C beş mi? C altı mı? Neler yapmışlar? Tamam. Hop.